Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte konuşma videosu çekmek istedim. Evet arkadaşlar, neden? Çünkü benim kanalımda hep ev turu var. Evet arkadaşlar, nedense bizim kanalımızda hep <laughs> ev turu var. Sizce bunlardan hangisini ne çekelim diye bana yorumlara yazmayı unutmayın. Bu video maalesef kısa olmak zorunda arkadaşlar. Zaten açıklamaya da yazdım ne dediğimizi. Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu evin artık turunu çekmeyeceğim. Evet arkadaşlar, annemin dediği gibi bu evin artık turunu çekmiyoruz. Da zaten daha evi yeni taşındık. Yani diğer evler gibi aynı zaten ama bir tek bazı şeyler değişik, o kadar. Mesela arkadaşlar, iki tane küçük bir tane bebeğimiz var şu an babamlarla. Ama babam maalesef burada değil. Şu an yurt dışında. Evet arkadaşlar, yurt dışında, ondan kızım üstte kalmak istemedi. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar, biz kardeşimle birlikte kalıyoruz. Evet arkadaşlar, bunların ikisi kalıyor. Mesela Ruka'nın odası tuvalet oldu. Felix'in odası da en küçük kardeşlerin odası oldu. Biz de Asya ile birlikte kalıyoruz odada. Yani bizim odamızda aslında babamla kalacağımız odada. Ay arkadaşlar, konuşurken yoruldum. İşte arkadaşlar, ben şimdi konuya döneyim. Arkadaşlar, lütfen ama lütfen kanalda bu videoda bana bir tane video fikri bulun. Çünkü kanalımda hiç, bekleyin, ne diyeceğim unuttum. Kanalımda hiç böyle garip şeyler yok. Hep ev turu var. Lütfen bana ev turu yerine başka şeyler yazmayı unutmayın. Bekleyin. Öptük. Bay bay.